Salgın hastalıkların yaygın biçimde ortaya çıkması anlamına gelen pandemiler, eski çağlardan beri insanlığın başına bela olmuştur. Bu görünmez düşmanlar, medeniyetleri şekillendirmiş, nüfusları yok etmiş ve dünyada kalıcı izler bırakmıştır. Roma İmparatorluğunu kasıp kavuran Antoninus vebasından Avrupa'yı saran Kara Ölüm'e kadar pandemiler tarih boyunca tekrarlayan bir kabus olmuştur. Bulaşıcı hastalıklar, insanların yakın temasta yaşadığı ortamlarda gelişir ve salgınları nüfus artışının ve şehirleşmenin kaçınılmaz bir sonucu haline getirir. Modern tıbbın ortaya çıkmasından önce hastalık bulaşımı hakkındaki bilgi sınırlıydı ve tedaviler genellikle etkisizdi. Pandemiler hızla yayılarak arkalarında ölüm ve umutsuzluk bıraktı. Pandemilerin etkisi ölüm oranlarının çok ötesine uzanır. Bu küresel sağlık krizleri ekonomileri bozar, sosyal yapıları paramparça eder ve bireyler ve topluluklar üzerinde kalıcı psikolojik travmalar bırakır. Pandemilerle ilgili korku ve belirsizlik, sosyal huzursuzluğa, siyasi istikrarsızlığa ve yaygın paniğe yol açabilir. Pandemilerin neden olduğu yıkıma rağmen aynı zamanda ilerleme için de katalizör görevi görmüşlerdir. Tarih boyunca bu salgınlar, tıpta, halk sağlığında ve bulaşıcı hastalıklar hakkındaki anlayışımızda ilerlemelere yol açmıştır. Geçmiş pandemilerden alınan dersler, modern sağlık tehditlerine verdiğimiz yanıtı şekillendirmeye devam etmektedir. on dördüncü yüzyılın ortalarında Avrupa ve Asya'yı vuran bir hıyarcıklı veba pandemisi olan Kara Ölüm, insanlık tarihindeki en ölümcül pandemilerden biri olarak durmaktadır. Yersinia pestis bakterisinin neden olduğu ve kemirgenlerin taşıdığı pireler aracılığıyla bulaşan Kara Ölüm, ticaret yolları boyunca hızla yayılarak ardında bir yıkım izi bıraktı. Kara Ölüm'ün Ortaçağ toplumu üzerinde yıkıcı bir etkisi oldu. Tahminen yetmiş beş ila iki yüz milyon insan hastalığa yenik düştü. Köyler tamamen yok oldu ve şehirler ıssız kaldı. Şişmiş lenf düğümleri, ateş, titreme ve derinin kararması gibi vebanın korkunç belirtileri, gazabına tanık olanların yüreklerine korku saldı. Kara Ölüm'ün Avrupa toplumu üzerinde derin bir etkisi oldu ve yaygın sosyal ve ekonomik ayaklanmalara yol açtı. Büyük can kaybı, iş gücü kıtlığına neden oldu ve bu da daha yüksek ücretlere ve artan sosyal hareketliliğe yol açtı.
Veba, insanların yaygın ölüm ve acıyı anlamaya çalışırken, dini inançlar üzerinde de önemli bir etkiye sahipti. Neden olduğu yıkıma rağmen, Kara Ölüm nihayetinde Avrupa'daki olumlu değişikliklere katkıda bulundu. Pandemi, insanları sanitasyon uygulamalarını yeniden düşünmeye zorladı ve hijyen konusunda iyileştirmelere yol açtı. Ayrıca hekimler hastalığı anlamaya ve onunla savaşmaya çalıştıkça tıpta ilerlemelere de yol açtı. bin dokuz yüz on sekiz ve bin dokuz yüz on dokuz yıllarında dünyayı kasıp kavuran yıkıcı bir grip pandemisi olan İspanyol gribi, bulaşıcı hastalıkların hızlı ve ölümcül doğasının sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. H bir N bir influenza A virüsünün neden olduğu İspanyol gribi, dünya çapında tahminen beş yüz milyon insanı enfekte etti ve tahminen elli ila yüz milyon ölüme neden oldu. İspanyol gribi, Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında ortaya çıktı ve kalabalık askeri kamplar ve birlik hareketleri yoluyla hızla yayıldı. Savaşın küresel erişimi, virüsün kıtalar arasında bulaşmasını kolaylaştırarak gerçekten küresel bir pandemiye yol açtı. Öncelikle çok gençleri, yaşlıları ve bağışıklık sistemi zayıf olanları etkileyen önceki grip salgınlarının aksine, İspanyol gribi sağlıklı genç yetişkinleri orantısız bir şekilde etkiledi. Virüs genellikle zatürreye ve ölüme yol açan ciddi solunum yolu hastalığına neden oldu. İspanyol gribinin dünya çapındaki toplumlar üzerinde yıkıcı bir etkisi oldu. Hastaneler hastalarla dolup taştı, sağlık sistemleri bunaldı ve ekonomiler durma noktasına geldi. Pandemi, sevdiklerinin ani ve beklenmedik ölümlerine tanık olan hayatta kalanlar üzerinde de derin bir psikolojik etki yarattı. SARS-CoV iki virüsünün neden olduğu Covid on dokuz pandemisi, iki bin on dokuzun sonlarında ortaya çıktı ve hızla tüm dünyaya yayılarak bin dokuz yüz on sekiz grip pandemisinden bu yana en önemli küresel sağlık krizi haline geldi. Yarasaların kaynaklandığı düşünülen virüs, insandan insana bulaşma yoluyla hızla yayılarak yaygın karantinalara, seyahat kısıtlamalarına ve ekonomik aksaklıklara yol açtı. Covid on dokuz pandemisi, virüsün sınırları ve kıtaları hızla aşmasıyla modern dünyamızın birbirine bağlılığını vurguladı.
Pandemi ayrıca sağlık sistemlerindeki, tedarik zincirlerindeki ve sosyal güvenlik ağlarındaki zayıflıkları da ortaya çıkardı. Covid on dokuz pandemisi, eğitim ve istihdamdan sosyal etkileşimlere ve ruh sağlığına kadar yaşamın neredeyse her alanını derinden etkiledi. Pandemi ayrıca mevcut eşitsizlikleri daha da kötüleştirdi ve marjinal toplulukları ve yoksulluk içinde yaşayanları orantısız bir şekilde etkiledi. Covid on dokuz pandemisinin yarattığı zorluklara rağmen aynı zamanda eşi görülmemiş bir ölçekte inovasyona ve işbirliğine de yol açtı. Dünyanın dört bir yanındaki bilim insanları aşılar ve tedaviler geliştirmek için yorulmadan çalışırken, hükümetler ve sağlık örgütleri virüsün yayılmasını yavaşlatmak için halk sağlığı önlemleri uyguladılar. Beşinci bölüm Pandemilerin sağlık hizmetleri üzerindeki etkisi. Pandemiler tarih boyunca sağlık sistemlerini şekillendirmede çok önemli bir rol oynamıştır. Bu küresel sağlık krizleri, mevcut sağlık altyapısındaki zayıflıkları ortaya çıkardı ve bu da hastalık gözetimi, halk sağlığı önlemleri ve tıbbi tedavilerde yeniliklere yol açtı. Örneğin, kara ölüm, karantina önlemlerinin geliştirilmesini ve bulaşıcı hastalıkları tedavi etmeye adanmış hastanelerin kurulmasını hızlandırdı. İspanyol gribi ise viroloji alanında ilerlemelere ve grip aşılarının geliştirilmesine yol açtı. Covid on dokuz pandemisi, güçlü halk sağlığı gözetim sistemlerinin, hızlı tanı testlerinin ve etkili aşılar ve tedavilerin geliştirilmesinin önemini vurguladı. Ayrıca, özellikle düşük ve orta gelirli ülkelerde sağlık altyapısına daha fazla yatırım yapılmasına olan ihtiyacı da vurguladı. Pandemiler ayrıca telehealth ve uzaktan hasta izlemesinde de ilerlemelere yol açtı. Özellikle Covid on dokuz pandemisi, teletıbbın benimsenmesini hızlandırarak hastaların sağlık hizmetlerine uzaktan erişmelerini ve sağlık tesislerindeki yükü azaltmalarını sağladı. Altıncı bölüm Pandemilerin ekonomik sonuçları. Pandemilerin geniş kapsamlı ekonomik sonuçları vardır. Küresel ticareti aksatırlar, piyasa oynaklığına neden olurlar ve yaygın iş kayıplarına yol açarlar. Pandemilerin ekonomik etkisi, çoğunlukla düşük ücretli işçiler, küçük işletmeler ve kayıt dışı ekonomide çalışanlar dahil olmak üzere savunmasız nüfuslar tarafından daha şiddetli hissedilir.
Örneğin Kara Ölüm, Avrupa'da büyük işgücü kıtlığına neden oldu ve bu da daha yüksek ücretlere ve artan sosyal hareketliliğe yol açtı. İspanyol gribi küresel ticareti aksattı ve Birinci Dünya Savaşı'nı izleyen ekonomik gerilemeye katkıda bulundu. Ancak Covid on dokuz pandemisi, büyük buhrandan bu yana en önemli küresel durgunluğa neden oldu. Karantinalar ve seyahat kısıtlamaları tedarik zincirlerini aksattı. İşletme kapanışları ve iş kayıpları ekonomik aktivitede keskin bir düşüşe yol açtı. Dünyanın dört bir yanındaki hükümetler, Covid on dokuz pandemisinin ekonomik etkilerini azaltmak için mali teşvik paketleri ve para politikası önlemleri uyguladılar. Bu önlemler kesinlikle gerekli olsa da, aynı zamanda artan devlet borcuna yol açtı ve enflasyonla ilgili endişeleri artırdı. yedinci Bölüm: Hastalık karşısında küresel işbirliği. Pandemiler, doğaları gereği ulusal sınırları aşar ve koordineli bir küresel yanıt gerektirir. Bilgi paylaşımı, halk sağlığı önlemlerinin koordine edilmesi ve aşılara, tedavilere ve diğer temel tıbbi malzemelere eşit erişimin sağlanması için uluslararası işbirliği esastır. bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan Dünya Sağlık Örgütü veya W H O, pandemilere küresel yanıtı koordine etmede kritik bir rol oynar. W H O, ülkelere teknik yardım sağlar, salgınları izler ve hastalık gözetimi, önleme ve kontrol için yönergeler geliştirir. Küresel işbirliği, aşıların, tedavilerin ve tanı testlerinin araştırma ve geliştirilmesinin finanse edilmesi için de esastır. Örneğin Covid on dokuz pandemisi, aşı geliştirmede eşi görülmemiş düzeyde uluslararası işbirliğine tanık oldu ve bu da etkili aşıların hızla geliştirilmesine ve dağıtılmasına yol açtı. Küresel işbirliğinin önemine rağmen, pandemiler ne yazık ki ülkeler arasındaki jeopolitik gerilimleri ve eşitsizlikleri ortaya çıkarabilir. Aşılar ve kişisel koruyucu ekipmanlar veya K K E gibi kıt kaynaklar için rekabet, aşı milliyetçiliğine yol açabilir ve mevcut eşitsizlikleri daha da kötüleştirebilir. sekizinci Bölüm: Pandemilerden alınan dersler. Tarih boyunca pandemiler, insanlığa halk sağlığının, dünyamızın birbirine bağlılığının ve elbette uluslararası işbirliğinin önemi hakkında değerli dersler öğretti. Bu dersler, modern sağlık tehditlerine verdiğimiz yanıtı şekillendirmeye ve gelecekteki pandemileri önleme çabalarımızı bilgilendirmeye devam ediyor.
Geçmiş pandemilerden alınan en önemli derslerden biri, halk sağlığı altyapısına yatırım yapmanın önemidir. Güçlü gözetim sistemleri, hızlı tanı testleri ve iyi eğitimli bir sağlık personeli, salgınları etkili bir şekilde tespit etmek ve bunlara müdahale etmek için esastır. Bir diğer önemli ders, halkla net ve tutarlı iletişimin önemidir. Halk sağlığı yetkililerine güven, maske takma, sosyal mesafe ve aşılama gibi halk sağlığı önlemlerine uyumu sağlamak için kesinlikle esastır. Pandemiler ayrıca sağlık eşitsizliklerinin ele alınmasının önemini de vurguladı. Sağlık hizmetlerine sınırlı erişim, kalabalık yaşam koşulları ve altta yatan sağlık koşulları gibi faktörler nedeniyle marjinal topluluklar ve yoksulluk içinde yaşayanlar genellikle pandemilerden orantısız bir şekilde etkilenir. dokuzuncu Bölüm Geleceğe Hazırlık. Covid on dokuz pandemisinin de gösterdiği gibi, pandemi tehdidi her zaman mevcuttur. İklim değişikliği, küreselleşme ve şehirleşme, bulaşıcı hastalıkların ortaya çıkmasını ve yayılmasını kolaylaştıran koşullar yaratıyor. Gelecekteki pandemilere hazırlık, halk sağlığı sistemlerinin güçlendirilmesini, araştırma ve geliştirmeye yatırım yapılmasını ve uluslararası işbirliğinin teşvik edilmesini içeren çok yönlü bir yaklaşım gerektirir. Pandemi hazırlığındaki en önemli adımlardan biri, ortaya çıkan bulaşıcı hastalıkları tespit etmek ve izlemek için küresel gözetim sistemlerini güçlendirmektir. Bu, laboratuvar kapasitesine yatırım yapmayı, sağlık çalışanlarını potansiyel salgınları belirleme ve bildirme konusunda eğitmeyi ve ülkeler arasında veri paylaşımını iyileştirmeyi içerir. Pandemi hazırlığının bir diğer önemli yönü, aşıların, tedavilerin ve tanı testlerinin araştırma ve geliştirilmesine yatırım yapmaktır. Bu, bulaşıcı hastalıkları daha iyi anlamak için temel araştırmaları desteklemeyi ve hızlı aşı ve ilaç geliştirme için yeni teknolojiler ve platformlar geliştirmeyi içerir. Son olarak, gelecekteki pandemilere hazırlık, uluslararası işbirliğini ve ortaklığı teşvik etmeyi gerektirir. Bu, W H O'nun kapasitesini güçlendirmeyi, halk sağlığı önlemlerini koordine etmeyi ve aşılara, tedavilere ve diğer temel tıbbi malzemelere eşit erişimi sağlamayı içerir.